Geçtiğimiz hafta Platin Jübile yapan Kraliçe 2. Elizabeth'in tahta geçişinin 70. Yıl dönümü kutlamaları gündemdeydi. Günlerce süren kutlamalarla İngiltere adeta şölen yerine döndü. Bununla birlikte son 70 yılın ardından yaşanacak değişimlerin ayak sesleri de duyulmaya başladı. Windsor Sarayı'ndaki hareketlilik ise bunun habercisi olabilir. Milliyet.com.tr Kraliçe 2. Elizabeth babası 6. George'un ölümünün ardından 6 Şubat 1952 yılında 25 yaşında tahta çıktı. 70 yıl boyunca sayısız başbakana danışmanlık yaptı ve sayısız önemli siyasi meselede etkin rol oynadı. Kraliçe Elizabeth'in yıllarca tahta kalışını temsil eden Platin Jübile kutlamaları normal şartlarda Şubat ayında gerçekleşecekti ancak mevsim şartlarının uygun olmaması sebebiyle kutlamaların Haziran ayının ilk haftalarında yapılmasına karar verildi ve nitekim 2 ila 5 Haziran tarihleri arasında İngiltere'de gerçekleşen Platin Jübile büyük bir coşkuyla kutlandı. Kraliçenin Platin Jübile etkinliği için tüm kraliyet üyeleri bir araya geldi. Platin Jübile'nin kutlandığı 2 Haziran Perşembe ile 5 Haziran Pazar günleri arasında ise İngiltere'de 4 gün tatil ilan edildi. 4 gün boyunca halka açık birçok etkinlik düzenlendi. Monarşi tarihinde henüz bir benzeri olmayan kutlamalar çerçevesinde İngiltere'de sadece birkaç gün değil, tüm yıl boyunca dönem dönem etkinlikler gerçekleştirilecek. Prens Harry ve Meghan Markle de katıldı. Kutlamalarda 2 yıl önce kraliyet ailesinden olaylı bir şekilde ayrılan Kraliçe Elizabeth'in torunu, Prenses Diana ve Prens Charles'in oğlu Prens Harry ve eşi Meghan Markle de var. Daha kutlamalar başlamadan önce gelip gelmeyecekleri büyük bir merak konusu olan Meghan ve Harry çifti, çocuklarıyla birlikte kutlamalara katıldı. Bu Prens Harry ve Meghan Markle'in 2020'de kraliyet ailesindeki görevlerinden ayrılmasının ardından aile üyeleriyle bir araya geldiği ilk resmi etkinlikti. Çocukları Archie ve Lilibet'le birlikte kutlamalara katılmak için hevesli olan ikili Kaliforniya'daki evlerinden Londra'ya özel bir uçakla geldi. Kraliyet ailesindeki resmi görevlerinden ayrılan ikili elbette resmi törenlerin hiçbirinde yer almadı. Bilinçli bir şekilde geri planda tutulan ikilinin oturma planı bile farklı yapıldı. Uzak sıralarda oturdukları dikkat çeken ikiliyle neredeyse kimse bir araya, özellikle eltiler Cambridge Düşesi Kate ve Sussex Düşesi Meghan'ın tören boyunca hiçbir şekilde bir araya gelmemesi dikkat çekti. Kraliyet ailesinden ayrıldıktan sarayda yaşananları büyük bir şeffaflıkla dile getiren ikilinin röportajı dünya gündemine bomba gibi düşmüştü. O günlerde başta Kraliçe 2. Elizabeth olmak üzere kraliyet ailesinin üyelerinin tepki gösterdiği bu röportaj uzun bir süre unutulmamış. Röportajda kendisinin ve doğacak bebeği Archie'nin ten rengiyle ilgili ırkçılık söylemlerine maruz kaldığını özellikle vurgulayan Meghan Markle yıllar sonra katıldığı Platin Jübile etkinliğinde beyaz elbise tercih etti. Kimilerine göre Meghan Markle'in bu tercihi oldukça bilinçli ve mesaj içerikli bir tercihti. Masumiyeti çağrıştıran beyaz rengi Meghan Markle'in dikkat çekmesi için yeterli oldu. İkili tören sonrası düzenlenen resepsiyona katılmadı. Yeni doğan kızları Lilibet'i Kraliçe Elizabeth'le tanıştıran Prens Harry kutlamaların ardından ailesiyle birlikte Kaliforniya'daki hayatlarına geri döndü.
Windsor Sarayı'nda hareketlilik, kutlamaların ardından Kraliçe II. Elizabeth 70 yılın sonunda kraliyet ailesinin gelecek yılları için bazı kararlar aldı. İngiliz medyasında yer alan haberlere göre Prens William ve Düşes Kate'in Windsor Kalesi'ne taşınacağı gündemde. Özellikle Prens Harry ve Meghan Markle'in aileden ayrılmasından sonra gözde çift haline gelen Prens William ve eşi Kate Middleton iddialara göre Windsor'da yeni bir döneme başlayabilir. Monarşinin geleceğini etkilemesi beklenen iddia öylesine güçlü ki ikilinin çocuklarının okul kayıtlarının bile alınması gündeme geldi. Söylentilere göre 2017 yılından beri Kensington Sarayı'nda yaşayan Prens William ve Kate Middleton ise çocuklarının rahatını ön planda tutuyor ve Londra'nın yorucu atmosferinden uzaklaşarak Windsor arazisinde yaşamanın onlara daha iyi geleceğini düşünüyor. Şu anda Battersea'deki hazırlık okulunda olan 8 yaşındaki Prens George ve 7 yaşındaki Prenses Charlotte, Düşes'in ebeveynlerinin Bucklebury'deki evinin yakınındaki özel bir eğitim kurumuna gidecek ve Eylül ayında onlara 4 yaşındaki küçük erkek kardeşleri Prens Louis de katılacak. Daily Telegraph'a konuşan bir kaynağın söylediklerine göre Düşes Kate Middleton Windsor'daki saraya hayrandı. Yine aynı kaynak Prens William ve ailesinin Windsor'a taşınmasının çok isabetli olacağını, bu taşınmanın Londra'nın merkezinde istediği gibi parka gidip futbol oynamayan çocukları için de çok iyi olacağını düşündüğünü iletti. Cambridge Dükü ve Düşesi'nin bir gün Windsor Sarayı'na taşınabileceğine dair uzun süredir devam eden spekülasyonlar vardı ancak bu gerçekleşmedi. İkilinin Windsor'a taşınıp taşınmayacağı henüz net değil ancak böyle bir taşınması sonrasında kraliyet ailesinin içindeki dengelerin değişmesine kesin gözüyle bakılıyor.